Ben Süpermen Kenan. Siz kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki kişilik bir araba kopyalama glitch'iyle karşınızdayım arkadaşlar. Ama araba kopyalama glitch'ine geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Aklınıza herhangi bir şey takılırsa aşağı yorum kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda şöyle bir 100 beğeni geçiversin arkadaşlar. Şimdi bu glitch iki kişilik. İlk baş arkadaşımızın yapacağı şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü iki kişilik olduğu için ikinizin de yapacağı şeyler ayrı. Kopyalayacak olan arkadaşım şu an burada değil. Yani kopyalayacak olan hiçbir şey yapmıyor gibi bir şeyi, sadece arkadaşlar arabayı sokup çıkaracak ve kendisine hızlı bir şekilde kopyalayacak. Bize yardım edecek olan kişi arkadaşı, yani ilk baş şeyleri yapacak olan kişi arkadaş arkadaşlar. <laughs> Çok tuhaf bir cümle oluyor. Ben de şu an size yardım edebilecek, yani size yardım edecek olan kişiyi gösteriyorum. Yani buralara kopyalayacak olan değil de size yardım edecek olan kişinin yapması lazım. Öncelikle bu kişi arkadaşlar ayarlar kısmından free aim'e geçiyor. Targeting modunu free aim alıyor. Bunu story modundan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tamam mı? Bir adet kazinodaki penthouse'a ihtiyacı var ve arkadaşlar şuradan da telefonumuza da Lester'ın Facility'deki daveti gelmesi lazım. Yani arkadaşımızın facility'si ve daveti varsa ve de arkadaşlar bir adet de gazinosu varsa, zaten gazino bir adet alınıyor. <laughs> Gazinosu da varsa size yardım edecektir arkadaşlar. Edebilecek kapasitededir. Ve gazinomuzun garajında da bedava eleci olması lazım. Şuradan size göstereyim bedava eleciyi. Bedava eleci olması lazım. Şimdi arkadaşımızın lazım olan şeyleri bu kadar. Peki arkadaşımız bu kadar ama kopyalayacak olan kişi nerede diyeceksiniz. Kopyalayacak olan kişi şu an başka bir serverda arkadaşlar. Biz aslında ona davet atacağız. Bize gelecek ve kendisi çatır çutur kopyalayacak. Peki ona ne ihtiyaç lazım? Onda arkadaşlar her zaman gibi kamyon lazım, Mobile Operation Center lazım. Onun arkasında herhangi bir araba olabilir ve arena workshop'u lazım arkadaşlar. Yani arenada herhangi bir garaj olabilir. Kopyalayıcı arabası lazım arenasında ve herhangi bir garajında da arkadaşımızın, yani kopyalayacak olan kişinin herhangi bir garajında da Clubhouse garajı hariç olan herhangi bir garajında da Faggio olması lazım. Faggio dediğim araç da zaten şuradaki motordur arkadaşlar. Size şöyle göstereyim direkt. Şuradaki Faggio. Yani aslında ikinci kişi hiçbir şey yapmayacak. Hatırlarsanız bir tane Facility'deki glitch vardı ya, habire Facility'den şey yapıyorduk, pardon, motosiklet kulübünden Faggio'yu çağırıyorduk. Arkadaşımız arabayı ileri sürüyordu falan filan yapıyorduk ya arkadaşlar. Aynısı bu glitch, yani bunun bir değişiği gazinoda yapılıyor. Yani ikinci kişi hiçbir şey yapmayacak. Birinci kişinin işi birazcık zor arkadaşlar. Şimdi ilk kişi Free Aim'de buradaki telefonu kullanacak arkadaşlar. Buradaki telefondan Valet servise gelecek, Penthouse garajından Direktmen Elegi'sini çağıracak. Elegi'yi çağırdı ya, aşağıya indiğimiz zaman arkadaşlar çok hızlı olmamız lazım. Hani animasyon geliyor ya, anahtar verme animasyonu. O animasyon geldiği zaman, yani direkt o animasyonu gördüğümüz zaman direkt Options'a basacağız. Online'a geleceğiz. Buradan Jobs'a gireceğiz. Çıkacağız. Buradan Options'a geleceğiz arkadaşlar ve buradan Kill Yourself yapacağız. Ondan sonra da doğduğumuz zaman da buradan davetlerden direkt Lester'ın Facility davetine katılacağız. Ekranımız siyah ekran duracak. Siyah ekran bitmeyecek arkadaşlar. Siyah ekran olduğu zaman bir tane arkadaşımıza katılıp gelmemiz lazım. Free aim'de olmayan, assist aim'de olan birisinin üstüne katılıp gelmemiz lazım. Birincisine evet, ikincisine hayır diyeceğiz. Bizim map'in altında spamlayacak. Şimdi size karmaşık <laughs> gelmiş olabilir. Evet, ilk baş biz de yaparken biraz zorlandık arkadaşlar ama videoyu dikkatlice izlerseniz anlayacaksınızdır. Şimdi telefonu arıyorum. Telefonu arıyorum. Açılmasını bekliyorum. Buradan Valet servise geliyorum. Penthouse Garage'a geliyorum arkadaşlar. Buradan Elegy RH8'e basıyorum. Şu an arkadaşlar elim Options'ta hazır durumda. Çok hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Animasyonu görür görmez Options, Online, Jobs, Jobs'tan çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan Options'a geliyoruz. Kill Yourself yapıyoruz. Burada çok ama çok hızlı olmanız lazım. Çünkü oyun çok hızlı arkadaşlar. Siz oyundan daha hızlı olmanız lazım. Ondan sonra arabaya binmeden önce kendimizi Kill Yourself ile bayıltıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra doğduktan sonra size eğer ki görev gelmezse yapacağımız şey şu. Facility görevinden bahsediyorum. Facility görevi gelmezse arkadaşlar yapacağımız iş Options'a basacağız. Titan Job görevine katılacağız. Ondan sonra Titan Job görevinden çıkacağız ve birazcık daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Bize Facility daveti gelecek. Facility davetine giderken ne yapacağız diyeceksiniz. Facility davetini kabul edeceğiz. Daha doğrusu Heist davetini kabul edeceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar topluluktan free aim'de olmayan birisinin üstüne katılacağız ve birincisine evet, ikincisine hayır dedikten sonra map'in altında duracağız arkadaşlar. Şu an bakıyorum hayranlar gelmedi. Buradan direkt Titan Job görevini başlatıyorum. Misyon Titan Job'a başlatıyorum. Size yardım edecek olan arkadaşınız burada birazcık zorlanabilir arkadaşlar. Çünkü ben bayağı bir denedikten sonra yapabildim. Çok hızlı olmanız lazım. Elinizi birazcık çabuk alıştırmanız lazım. Buraya onu yaptıktan sonra Titan Job görevine giriyoruz. Çıkıyoruz. Ve burada azıcık daha bekledikten sonracığım arkadaşlar bize direktmen geliyor araba. Ben yaklaşık olarak bayağı bir denedim. Hatta en sonunda Elegie'yi çağırmak yerine başka bir araba çağırdım. Burada o yüzden başka araba göreceksiniz arkadaşlar. Ben bu videonun bu tarafını sonradan seslendiriyorum. Yani o siyah ekran olduğundan itibaren ben kestim orayı arkadaşlar. Çünkü bayağı bir denedim denedim uğraşamadım. Yani uğraştım yapamadım arkadaşlar. Şu an davetin gelmesini bekliyorum.
Burada zaten başka bir araba var. Paragon çağırdım arkadaşlar. Artık habire aracı çağırmaktan bıktım dedim. Acaba arabadan mı sıkıntı var? Şeyden mi sıkıntı var? Zaten orada çağıracağınız araba size fark etmiyor. İstediğiniz arabanızı çağırabilirsiniz. Bunu da bu yöntemle öğrenmiş oldum arkadaşlar. Halen daha bekliyorum davetin gelmesini. Eğer size davet gelmiyorsa şöyle bir CEO'ya, motosiklet kulübüne falan girip çıkın, anında bana davet geldi. Burada arkadaşlar gidiyorum. Facility davetine katılıyorum. Katıldıktan sonra ekranım siyah ekran olacak. Siyah ekran olduğu zaman topluluğa gidiyorum arkadaşlar. Birisinin üstüne katılıyorum. Geliyorum, free aim'de olmayan birisinin üstüne katılıp geldikten sonra da birincisine evet diyorum. İkincisine de hayır diyorum. Beni böyle map'in altında spamlıyor. Map'in altında spamladıktan sonra arabadan aşağıya iniyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde görüntü oluşuyor. Paraşüt açmanıza hiç gerek yok. Dünyaya geldiğimiz zaman da arkadaşlar, dünyaya bir gelelim. Dünyaya geldikten sonra da Options'tan arkadaşlar Friends'e geliyoruz. Friends'ten hangi arkadaşınızla yapıyorsanız o arkadaşınızı davet edip yapıyorsunuz. Şimdi kopyalayacak olan arkadaşımız ne yapacak onu göstereceğim arkadaşlar. Bundan sonra da kopyalayacak arkadaşımızın ne yapacağını göstereceğim. Yani bu bize yardım edecek olan arkadaşın işi bitti. Şimdi kopyalayacak olan arkadaşa geçelim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, arkadaşımız giricini yaptı. Şu an görmüş olduğunuz gibi kendisi pasif modda, aslında pasif modda değil ama giriş sayesinde pasife girmiş gibi gözüküyor. Arkadaşımız bize zaten invite atmıştı. O oturuma katıldık. Şimdi bizim yapmamız gereken şey çok az. İkinci kişi çok az şey yapıyor arkadaşlar. Arena War lazım ikinci kişinin ve kopyalayıcı araba lazım. Faggio lazımdı. Bir de arkadaşlar kamyonumuz lazımdı. Şimdi direkt arkadaşlar ben buradan servis kısmından Mobile Operation Center'ımı çağırıyorum. Mobile Operation Center'ımın yanına gitmek için de bir tane uçan motor çağırayım şuradan. Şimdi kamyonumu alacağım arkadaşlar. Buraya ön tarafa çekeceğim. Arkadaşımız kaza yaptı. <laughs> Ben şimdi kamyonumu alıp geliyorum arkadaşlar hemen direkt. Arena War, zaten Arena War'da yapacağımız için sizin de kamyonunuz çok büyük ihtimal burada da olacaktır. Şimdi direkt ineyim, uçan motorumu da gönderiyorum arkadaşlar. Şuradan direkt biniyorum kamyonuma. Bu arada Faggio'nuz sakın Clubhouse garajınızda olmasın. Yani motosiklet kulübünüzde olmasın arkadaşlar. Normal ev garajlarınızda olsun Faggio'nuz. Çünkü normal ev garajında olmazsa kopyalayamıyorsunuz. Şimdi direkt arkadaşlar ben şu şekilde kamyonumu götürüyorum. İkincinin yapacağı hiçbir şey yok. İkinci çok kolay işler yapıyor. Tıpkı Facility'de bir tane giriş vardı ya, hani habire arkadaşımıza araba verip paso şey yapıyorduk. Motosiklet kulübünden alıyorduk. Aynısı arkadaşlar. Şimdi ben kamyonumu buraya çekiyorum, iniyorum. Buradan koştur koştur gideceğim. Arkadaşımız orada bizi bekliyor. Kamyonumuzun arkasından araba indiriyoruz arkadaşlar. Kamyonumuzun arkasından. Oyunumuz açılsın be.
Evet. Burada arkadaşlar arabamıza biniyoruz. Dışarıya çıkartıyoruz. Bu arada interaction menümüzden vehicle kısmında arkadaşlar vehicle adresimizin everyone yapın ki arkadaşımız arabamıza binebilsin. Buradan arabamı dışarıya çıkartıyorum. Arkadaşım nerede? Arkadaşıma arabamı vereceğim. Arkadaşım uzaklara gidecek arkadaşlar ve arabadan inmeyecek. Tamam. Şimdi arkadaşım arabaya bindi. Uzaklaşacak. Uzaklara gidecek arkadaşlar. Uzaklara gittiği zaman da bizim ne yapacağımız şey şu. Interaction menümüzü açıyoruz. Motosiklet kulübe geliyoruz arkadaşlar. Buradan Faggio'yu bulmamız lazım. Anla bak. Buradan Faggio'yu seçiyorum arkadaşlar. X'e basıyorum. Faggio geliyor. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuradan da gösterirsem eğer ki arkadaşımız arabadan atılmıyor. Yani glitch sayesinde arkadaşımız arabadan atılmıyor. Şimdi biz Faggio'yu çağırdık. Arabada arkadaşımız var. Biz bu sırada Arena War'umuza gireceğiz. Kopyalayacağımız arabayı dışarıya çıkartacağız arkadaşlar. Herhangi bir garaj olur, hiç fark etmez. Bu arada benim Faggio'm gazino garajındaydı arkadaşlar. Az sonra mekanikten arayacağım ve size gazino garajını göstereceğim. Şimdi içeriye girmeyi bekliyorum. Loading. Evet arkadaşlar, içeriye girdim. Şimdi buradan koştur koştur garajıma gideceğim. Koşalım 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 koşalım. Garajıma gidiyorum. Kopyalayacağım arabayı dışarıya çıkartıyorum. Gaza basıyorum, dışarıya çıkartıyorum. Bu arada arkadaşımız halen daha arabada. Arkadaşımıza biz ineceği vakiti söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi benim arabam bende. Kopyalayacağım araba. Arkadaşımıza görmüş olduğunuz gibi buralarda geziyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşımıza buradan diyoruz arabadan in diye. Arabadan indiği zaman araba kaybolacak arkadaşlar ve bizim de kopyalamamız tamamlanacak. Şimdi arkadaşımız geziyor. Az sonra arabadan inecek kendisi. Tamam, durdu. İnmiyordu. Evet arkadaşlar, <laughs> arkadaşımız azıcık trollünü yaptıktan sonra arabadan indi. Görmüş olduğunuz gibi isti şeklindeki arabamız yok oldu. Yani bu demek oluyor ki kopyalamamız tamamlandı arkadaşlar. Bu plakalı bir araç olmadığından dolayı size plakasını gösteremiyorum. Ama kopyalamamız tamamlandı. Şimdi size mekanikten göstereceğim. Arkadaşımız arabadan indikten sonra biz kamyonumuza geliyoruz. Full yarısı çıkacaktır. Burada X'e basıyoruz arkadaşlar. Kamyonumuzun arkasına giriyoruz. İsimizle. Bir daha kopyalamak için aynı şekilde tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Arabamızı çıkartıyoruz. Arkadaşımıza veriyoruz. Arkadaşımız uzaklaşıyor. Motosiklet kulübünden Faggio'yu çağırıyoruz. Ondan sonracığıma da Faggio'yu çağırdığımız zaman da Arena War'a giriyoruz. Kopyalayacağımız arabayı dışarıya çıkartıyoruz ve o sırada arkadaşımıza diyoruz arabadan in diye. Arabadan indiği zaman da arkadaşımız kopyalamamız tamamlanıyor arkadaşlar. Ben size direkt de şuradan göstereyim mekanikten. Ben de bir tane Faggio vardı, bir tane kopyaladım arkadaşlar. Sizde eğer ki bir sürü Faggio varsa arkadaşınızı bir sürü yapabilirsiniz. Şuradan size direkt göstereyim. Casino Penthouse garaja geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Faggio yok. Bunun yerine Future Shock issi geldi. Yani kopyalamamız tamamlandı. Tam şu Elegie'nin altındaydı arkadaşlar. Faggio'm gördüğünüz gibi kopyaladım arkadaşlar. Devam etmek istiyorsanız söylediğim gibi aynı şekilde yaparaktan devam edebilirsiniz. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Aklınıza herhangi bir şey takılırsa aşağı yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Buradan hepinize görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Hadi bay bay.